Depreme ağır kış şartlarının yaşandığı günlerde yakalandık.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. İlgili bakanların çalışmaları koordine ettiğini söyleyen Erdoğan, Adıyaman ve Şanlıurfa'daki sel felaketine değindi.
Sözlerime başlarken bu sabah Şanlıurfa ve Adıyaman'da yaşanan sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Erdoğan genel olarak Türkiye'de 11 ilde büyük yıkım yaratan depremlere ve seçim sürecine ilişkin konuştu.
Yaklaşık yarım milyon insanımız depremzedelerimizin imdadına koştu. Ancak yıkım öylesine büyüktü ki her binaya tek bir arama kurtarma personeli bile göndersek aynı anda hepsine yetişebilmek mümkün değildi. Halbuki öyle yerler vardır ki yüzlerce arama kurtarma personelinin birlikte çalışması gerekiyordu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgesinde yapılan çalışmaları da tek tek sıraladı.
Yıkıntılar altında kalan vatandaşlarımız ve onların yakınları serzenişlerinde sonuna kadar haklıdır. Hepsinin de acılarını yürekten paylaşıyor, kollarımızı ve kalbimizi sonuna kadar kendilerine açıyoruz. Bu vesileyle bir kez daha depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın her birine Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum.